Ya kanka yani biliyorsun Mustafa eniştemi kaybettik.
E,
Adam ölmeden bir gün önce beraberdim oğlum ben.
e.
Çok tuhaf değil mi? Bir gün önce capcanlı duruyor, bir gün sonra hiç.
Oğlum ölümün tanımı bu. Adam bir gün önce canlı olması lazım ki bir gün sonra ölü olabilsin nispeten bir gün öncekine göre. Daha ölü olabilmesi için.
Yok öyle değil kanka. Adam yani baya böyle neşeliydi. Planlar yaptık oğlum. Mangala gidelim dedi, görüşelim dedi ona yok.
Aha.
Fıkır fıkır bir adamdı lan.
O kadar canlıydı yani diyorsun.
Lan tabii adam hayat doluydu ya. Yani hiç öyle ölecekmiş gibi bir intiba bırakmadı bende.
Nasıl bırakabilir öyle bir intiba? Ölecekmiş gibi. Araba kazasında ölmedim oğlum ben işte. Alıştıra alıştıra mı ölecekti? Bir belli etmesi mi lazımdı önden? Önce bir motosiklet mi çarpsaydı?
Benim burada eniştem ölmüş lan. Eniştem öldü lan benim it.
İki yıl oldu oğlum. Başın sağ olsun. Tamam da aş artık şu konuyu ya. Gerizekalı.